Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım aklınızdaki kişi neler hissediyor? Asa beşlisi, Para prensi. Ben bu kişinin kafasında bir sorun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sorun değil, yani <laughs> soru olduğunu düşünüyorum. Ve bu sorunun cevabını bulmakta açıkçası zorlandığını düşünüyorum. Burada diyaloğunuz olup da bir konuda çözüm bulamadığınız, bir türlü işin içinden çıkamadığınız, karşılıklı konuştuğunuz, tartıştığınız, bir tür uzlaşma zemini bulamadığınız bir durum da tabii ki olabilmekle birlikte. Hayır, diyalogumuz yok vesaire diyorsanız da genel itibariyle şu anda bu kişi sizinle ilgili o işte somut enerji, somut cevap, somut anahtar, oraya ulaşmakla ilgili açıkçası bir kafasında böyle bir çelişkiler olan, sanki böyle bir çıkış yolunu, çözümü, anahtar neyse cevabı bulamayan bir durumda gibi arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle, sen gel. Sanki bakın şu an için böyle bir sakin sularda kalmaya çalışıyor. Sanki böyle bir yüksek enerjiler, böyle bir coşkun enerjilerle size gelmek yerine, çünkü kendi kafası zaten karma karışık, çünkü kendi iç dünyası zaten çelişkilerle dolu ve bir dramayla yüzleşmeye cesareti yok gibi. Şöyle düşünün arkadaşlar, mesela işte size gelecek, çıkma teklif edecek, bilmiyor hayatınızda biri var mı? Ya da küs ya da kırgınsınız, onu affettiniz mi bilmiyor. Dolayısıyla bütün bu bulanık sularla, tabiri caizse olabilecek bulanık sularla yüzleşmek yerine sakin limanlarda kalmaya çalışan, dediğim gibi çözüm arayışı içerisinde bir durumda gibi.
Ha, şu var, dışarıdan baktığınız zaman böyle umursamıyor, çok sakin, hiç kafaya takmıyor, hiç düşünmüyor vesaire diye olabilirsiniz ama içinde bakın tufanlar kopuyor. Bunu bir göl gibi düşünün. Derinlikleri çok fazlasıyla arkadaşlar bu derinlikleri göstermiyor olabilir. Dışarıdan çok sakin ve durgun belki gözüküyor olabilir ama içinde sanki fırtınalar kopan, dediğim gibi cevabı, anahtarı bulamayan bir durumda gibi arkadaşlar. Hemen gelelim şuraya. Şimdi ona güvenmediğinizi düşünüyor bu kişi ya da karşınıza çıktığı zaman ona güvenmeyeceğinizi düşünüyor. Yani sanki onunla ilgili güvensiz bir insanmış gibi bir intibaya sahip olduğunuzu düşünüyor olabilir. Tabii ki bunun için birçoğunuz için bir şekilde bir geçmiş olabilir ve bu geçmişi karşınızdaki kişi çok güzel bir şekilde yüzüne gözüne bulaştırmış olabilir arkadaşlar ve dolayısıyla tabii ki ona bundan sonra güvenmenizin çok zor olduğunu düşünüyor olabilir, buna inanıyor olabilir. Ama geçmişiniz yoksa da sanki onunla ilgili o pek güvenilir bir insan değilmiş gibi bir izlenime sahip olduğunuzu düşünüyor olabilir. Anlatabildim mi? Yani ona soğuk davranıyorsunuzdur, herkesle konuşurken ona mesafelisinizdir ve o bana güvenmiyor, benimle ilgili ön yargıları var diyor olabilir. Dolayısıyla sizin güveninizi her anlamda kazanabilmek için öne atılması bir şeyler yapması lazım ama o güvene sahip olmadığını düşünüyor ve o yüzden o yüzleşmekten de sanki kaçınıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bak huzur. Görüyor musun? Daha serin, daha dingin sular ve huzur. Bak. Çünkü senin karşına çıkamıyor bu kişi arkadaşlar. Senin karşına çıkamıyor. O yüzden sakin sulara kaçıyor. O yüzden sakin limanlara kaçıyor. Çünkü ona güvenmediğinizi, sizin güveninizi kazanmanın ya da geri kazanmanın çok zor olduğuna inanan bir durumda arkadaşlar.
Para şövalyesi. Çok temkinli, çok yavaş ilerlemesi gerektiğine inanan, bir adım atmadan önce 40 kere hesap yapan, her hareketinizi, her nefes alışınızı ölçen, kafası karışık, ne yapmak istediğini bilmeyen, ne yapması gerektiğini bilmeyen, bakın karma karışık bir enerjide, değnek beşlisinin çaprazında kupa yedilisi arkadaşlar ve para prensinin çaprazında da para tılsım şövalyesi. Dolayısıyla bu kişi toplamda şöyle ilk genel enerjisine baktığımız zaman gerçekten tedirgin, gerçekten kafası karışık ve o yüzden de çok çok yavaş ve çok temkinli bir şeyi var arkadaşlar. Yaklaşımla ilerlemek isteyen bir durumda gibi. Zaten sakin sular demiştik. Bakın güç dengesi. Şimdi burada sizin de ona karşı bir adım atmanızı bekliyor olabilir. Ya da gelecek özür mü dileyecek? Sizin de onu özrünü kabul etmeye hazır olduğunuzu bilmeye ihtiyacı olabilir. Ya da ben ona hoşlandığımı belli ettim diyordur kendi kendine. Şimdi onun o sırası bana hoşlandığını belli etmesi lazım diyordur. Burada sanki kendince bir eşitlik, geçmişiniz olup bir şekilde başlamadan bittiyse ya da vardıysa da geçmişte bu eşitliği kendisi uygulamamıştır. Kıymetinizi bilmemiştir, özverilerinize karşılık vermemiştir. Şimdi zaten bunu nasıl toparlayacağını zaten bilemiyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama dediğim gibi geçmişiniz olsun olmasın sanki tamam ben ona gideceğim ama onda da karşılığı olmalı. Tamam ben onu seviyorum ama o da beni seviyor mu? Tamam ben ona bugün bak çok güzel gülümsedim, istediğimi belli ettim ama ondan bir şey gelmedi. Dolayısıyla böyle bir kafası karışık, çok yavaş, çok temkine ihtiyaç duyan bir durumda gibi arkadaşlar. Biraz daha kamerayı genişletmeye çalıştım. Ay bakar mısınız ya arkadaşlar? Diyor ki sana karşı koyamıyorum ama senden de gidemiyorum. Bakar mısınız? Bu kişi ne seni kafasından çıkarabiliyor, ne seni o gün atıyorum görmeden durabiliyor, ne seni düşünmeden durabiliyor ama ne gidebiliyor ne gelebiliyor. İkisinin arasında kalmış vaziyette ki belki de siz de böyle hissediyorsunuz. Yani siz de ona kendinizi açamıyorsunuz ama gidemiyorsunuz da. Bu kişi size karşı koyamıyor arkadaşlar. Evet, yani ne yaparsa yapsın sizi kafasından çıkaramıyor gibi. Bak ben kendime güvenmiyorum diyor. Bakar mısın? Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Kendime güvenmiyorum diyor. Seni de kafadan çıkaramıyorum diyor. Evet bakalım.
Gelecek bak, gelecekle ilgili, seninle ilgili bak çekim gücü ve sana karşı koyamıyorum. Bu çekim gücünü çok fazlasıyla hissediyor. Aşk, sevgi, hoşlanma, sanki böyle bir enerjinize kapılma, sürüklenme. Gelecekle ilgili planları var, gelecekle ilgili hayalleri var, aslında beklentileri var arkadaşlar. Ama burada bir ruhsal rehberliğe ihtiyacı var bir yandan da. Ama bakın ellerini birleştirmiş, gökyüzüne bakıyor. Birlikte olabileceğinize dair bir duası, bir dileği var arkadaşlar bu kişinin. Ama bir rehberliğe ihtiyacı var gelecekle ilgili. O yüzden çok yavaş, çok temkinli. Vallahi size bakınca ya uzak mesafe ilişkisi olabilir aranızda. Gerçek anlamda farklı şehirler, farklı ülkeler olabilmekle birlikte ya genel itibariyle uzak birini ya da bir şekilde geçmişi olanlar için çoktan uzaklaşmış birini görüyor arkadaşlar. Size bakınca örnek veriyorum, bir şekilde geçmişiniz vardı. Şimdi onu kafanızdan çıkardınız, yolunuzu arıyorsunuz, önünüz aydınlık, ilerlemişsiniz, hayatınızla ilgili ne yapacağınızı biliyorsunuz. O hala bir tarumarken böyle gözlemliyor olabilir. Ya da mesela işte geçmişiniz yoksa da yine aynı şekilde ondan uzak duruyorsunuz. Aklınızın rehberliğiyle ilişkiler konusunda hareket ediyorsunuz. Hatta belki de gerçekten de onun düşündüğü gibi belki ona güvenmiyorsunuz. Uzak, mesafeli duruyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir. Yine buradaki senaryonuza göre arkadaşlar. Ama sessiz, uzak, geri çekilişte birini görüyor size bakınca. Evet. Bakın sanki böyle huzurunuz yolunda çok güzel bir şekilde ilerliyorsunuz ya da işte konfor alanınızdan çıkmıyorsunuz ya da işte ayrılık yaşayanlar için kendinizi kapatmışsınız bir inzivaya, tırnak içerisinde yuvanızda inzivaya çekilmişsiniz, konuşmuyorsunuz, kapı dışına çıkmıyorsunuz, ona merhaba demiyorsunuz. Böyle bir enerji de görüyor size arkadaşlar. Eğer aranızda yasak bir aşk varsa bu ilişkiyi de, yani o hayatınızdaki mevcut kişiyi de bitirme konusunda çok istekli ya da çok hareketli olmadığını düşünüyor olabilir. Yani onu çok göze alamadığınızda yine düşünüyor olabilir. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar hangi gün yaparsam bunlar beni bekliyor ya. Gerçekten.
Allah'ım. Seni arayacağım. Bakın burada, bak şimdi bak. Burada koza gibi yuvarlak bir şey var. Burada bir saat figürü var. Burada da bir insan figürü var. Tam seçebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Onunla iletişim konusunda henüz hazır olmadığınızı düşünüyor olabilir. Eğer az buçuk bir geçmişiniz ya da bir konuşmanız varsa, eğer hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa, siz daha hiç aranızda bir diyalog geçmediyse de konfor alanında bekleyerek birini bana bir şey mi söylemek istiyor ilişkiler konusunda, gelsin söylesin. Arasın konuşalım. Ona göre bakarız. Yoksa ben bu evimin dışından çıkmam diyen bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ama ben burada az buçuk bir diyaloğunuzun, bir geçmişinizin vesairenin olduğunu düşünüyorum. Ve bu kişi şu anda onu aramakla ilgili çok niyetli olmadığınızı, konuşmayı ertelediğinizi, konfor alanınızdan genel itibariyle çıkmadığınızı düşünüyor olabilir. Dış kuvvetler, evet bakın burada bir takım dış kuvvetlerin üzerinizde etki sahibi olduğunu düşünüyor olabilir. Yasak aşk varsa zaten o küçük küçük kısmınız için zaten hayatınızdaki mevcut kişi, bu niye böyle oynadı? Hayatınızdaki o mevcut kişinin etkisi, artık aile bağları, hani orayı kolay kolay koparamıyorsunuz ve dolayısıyla kendisine gidemiyorsunuz gibi. Tabii ki bir gözlem olmakla birlikte belki yetiştirilme tarzınız, belki ailenizden gördüğünüz ilişkiler modelleri, belki arkadaşlarınızın size verdiği öğütler, destekler bir noktada konfor alanınızda kalmak, düşünmek, kendisiyle ilgili sessiz olma konusunda birilerinden de etkilendiğinizi de düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Şöyle. Kupa onlusu. Bakın bu kişi arkadaşlar sizinle bir bütün, duygusal anlamda birleştiğiniz, işte kavuştuğunuz bir enerjide, sizinle tamamlandığı bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar. Kupa sekizlisiyle bakmayın gittiğine, bakın giderken gözü arkasında bir enerjiyle, hani hem giderim hem ağlarım gibi bir durumda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir yandan gidiyor ama bir yandan da gözü üstünüzde. Ya da işte bir yandan zaten ayrılmışsınız ama giderken bakın peşinden bakıyor musunuz? Peşinden ağlıyor musunuz? Bunu aslında bilmek isteyen ve aslında bu ayrılığı ya da bu kavuşamamayı sonuç itibariyle istemeyen bir durumda olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Bakın, ruhların onarıldığı, mesafelerin kapandığı, bir şekilde birlikte olduğunuz, kavuştuğunuz, o kupa sekizlisinin o mesafe enerjisinin kupa onlusuyla birlikte bir bütünleşme enerjisine, ruhların dediğim gibi tamir olduğu, bakın empati ve affetme ve yenilenme kelimeleri var yanda da arkadaşlar. Empatiyle birlikte, karşılıklı anlayışla birlikte, karşılıklı duygu paylaşımlarının olduğu bir enerjiyle bir bütün halinde sizinle olabilmek istediğini söyleyebiliriz karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Oo, bakar mısınız? Bu kişi arkadaşlar bakın, ya büyük bir çoğunluğunuz için başlamadan biten bitmiş bir geçmiş var ve demek istiyor ki ben değiştim, hadi birlikte tekrar olalım, bana geri dön, bunu size göstermek, bunu size ispatlamak, hatta güveninizi kazanmak istiyor arkadaşlar aslında. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa, dedim ya, belki onunla ilgili ufak tefek bir şeyler duydunuz ya da ona size güven vermeyen bir takım izlenimler aldınız. Diyor ki ben seni gördükten sonra değiştim. Bak artık eskisi gibi değilim, giden değilim, arkasını dönüp giden değilim, terk eden değilim. Ben seninle ruhların bakın, işte eskiden empati kuramıyordum. Şimdi seni daha iyi anlıyorum. Bakın arkadaşlar, değerini daha iyi anlıyorum. Her anlamda eskisi gibi değilim, değiştim ve bunu seninle aslında bir bütün halinde yaşayarak göstermek istiyorum diyen bir durumda arkadaşlar. Bu kişiyi değiştirmişsiniz. Bu kişinin üstünde çok büyük bir etkiniz olmuş arkadaşlar. Adım atmak, bakın. Bunu düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Bu kişi size gelmekle ilgili planları var. Buna cesaret edemiyor. Buna kendine şu an için güvenmiyor olabilir ama bu adımı atmayı düşünüyor arkadaşlar. Bunu tasarlıyor. Niçin? Eskisi gibi olmadığını göstermek için. Değiştiğini göstermek için arkadaşlar. Kılıç beşlisi. Ama gurur o kadar çok öne çıkıyor ki bakın. O kadar çok. Parası. O başlangıcın önünde aranızdaki en büyük engel bu kişinin gururu arkadaşlar. Bu kişinin egosu. Yoksa o başlangıcı deli gibi istiyor. Zaten giderken de gözü arkasında demiştim hatırlarsanız.
Ben şimdi hatamı nasıl kabul edeceğim? Nasıl göstereceğim ona? Ya beni istemezse? Değiştim ben. O beni çok değiştirdi. Ama bu saatten sonra fayda eder mi? Hı? Bana güvenir mi? Dolayısıyla karşınıza çıkacak. O yüzden cesaret yok arkadaşlar. Çünkü eski, örnek veriyorum, kendisinin hiç doğru düzgün biri olmadığının farkında. Eski yanlışlarının farkında. Onunla ilgili zaten bir uyanışta. Ama hangi yüzle o yanlışlarla karşısına çıkacağım ki dediği bir enerjide. Yoksa bu başlangıcı çok fazlasıyla istiyor arkadaşlar. Bakın sadakatini sunmak istiyor bu kişi size. Ama sanki böyle bunu kabul etmek, anlatabildim mi? Bunu size göstermek. Bak gerçek aşk, kendini size adamak istiyor bu kişi. Bak ben işte çok burnum sürttü ya benim. Çok şey yaptım, ben çok büyük dersimi aldım. Bunu belki de dalga konusu olacağından korkuyor. Reddedileceğinden belki korkuyor. Ama sonuç itibariyle bakın size sadakatini sunduğu, gerçek duygularını açıkladığı, samimi duygularını açıkladığı, size bir adanmışlığını aslında bakın sunmak ve birlikte olmak istiyor arkadaşlar. Hele hele geçmişi olup da size her anlamda, illa biriyle aldatmak değil ama her anlamda eğer ihanet ettiyse, elinizi tutmadıysa, elinizi bıraktıysa, şimdi diyor ki işte ben şimdi sana kendimi adamak istiyorum da işte bunu kabul etmek, bunu sana göstermek çok zor. Dediğim gibi ya reddedersen ya dalga geçersen, böyle bir şeydi. Ama bu başlangıcı çok istiyor arkadaşlar. Ay bakar mısın? Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim diyor. Yani burada aslında şunu demek istiyor arkadaşlar. Seni sevdikten sonra, senin beklentilerini artık bildikten ve anladıktan ve kendi hatalarımı da geçmişteki gördükten sonra nasıl sevilebilir bir insan olabilirim? Ve böylece aslında belki de bilinç altında kendinden nefret eden biriydi, sevgiden nefret eden biriydi. Sanki kendini sevmeyi, sevmeyi, sevmeyi daha çok öğrendiğini, farkına vardığını görüyor bu kişi. Hani şöyle düşün, eskiden robot gibiydim ama sen beni insan yaptın. Böyle bir enerji sanki ve bunun sadakatini size sunmak istiyor arkadaşlar. Bak, bütün bu işler şu an için masanın üzerinde bekliyor. Bir girişim yapmakla ilgili planları var arkadaşlar. Not kağıtlarını almış, haritalarını çizmiş. Evet, o iş planı şu an için önünde bekliyor. Ama gerçekten de bu sadakatini size sunmakla ilgili, bir girişim yapmakla ilgili şu an için dediğim gibi işler masanın üstünde birikmiş bekliyor olabilir. Ama böyle bir niyeti var.
Kupa ikilisi. Bakın, çünkü siz bu kişinin ruh eşisiniz arkadaşlar. Çok çok derin bir sevgi, aşk, sevgi, hoşlanma, ruhsal bağlantı, ruhsal yakınlık. Bunu çok fazlasıyla hissediyor arkadaşlar. Büyük arkana ölüm. Ne dedim ben size? Bu kişiyi çok değiştirmişsiniz ve üstünüzde çok büyük bir etki var demiştim. Bu kişide bir değişime, bir transformasyona sanki yol açıyorsunuz. Ve eğer bir şekilde geçmişiniz varsa bu kişi sizi unutamamış, bitişe rağmen kafasından çıkaramamış. Çünkü burada bir ölüm var ama bu ölümsüz aşk. Çünkü ruh eşi bağlantıları asla ölmez. Bir sonraki hayatlara da yine aktarımı devam eder. Burada ben bu ikisinden ölümsüz bir aşk, derin bir bağ, belki bunun adını koyamıyor olsa bile arkadaşlar, geçmiş hayatlardan bağı olanlar özellikle bu bağı ister bu hayattan ister geçmişten olsun çok fazlasıyla hissediyor. Evet, bak ne demiştim? Bitişe rağmen bitmeyen. Anlatabildim mi? Aranızda işte geçmiş hayatlarda bir şeyler bitmiş. Bu hayatta birbirinizin karşısına çıkmış olabilirsiniz. İşte o mesafelere rağmen o duygular bitmemiş. Bu hayatta birbirinizi bulmuşsunuz. Birçoğunuz için eğer bu hayatta öyle ya da böyle bir geçmiş varsa bir şeyler evet bitmiş gibi gözüküyor olabilir ama ölümsüz bir aşk var. Mesafelere rağmen kapanmayan, bitmeyen bir duygu durumunun sizinle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Bakar mısın? Galiba sana aşık oluyorum. Tabii ki bir şekilde geçmiş olanlar zaten bunu çoktan olmuş ve tekrar bundan vazgeçemediğini, bunun ölümsüz olduğunu, mesafelere rağmen, zamana rağmen ölümsüz olduğunu tabii ki bu kendini artık kaçınılmaz bir şekilde kabul etmektir. Evet, kafamdan çıkaramıyorum diye. Bu hayatta eğer hiçbir geçmişiniz yoksa işte o sebebini bilemediği, adını koyamadığı o ruh eşi bağlantısından gelen ve bakın galiba ben kendimi kaptırıyorum, aşık oluyorum dediği bir enerjide olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kişi sizinle ilgili duyguları konusunda artık inkar edemeyeceği, önüne geçemeyeceği bir şeylerin olduğunun farkında. Bununla ilgili bir uyanış yaşıyor arkadaşlar. Bunu kendine açıkçası kabul ediyor. Bak, araya zaman, mesafe girdi ama ben onu unutamadım. Bak, aramızda sanki ayrı dünyaların insanı gibiyiz. Ya da birdenbire bu kişiye niye böyle şeyler hissettim? Daha yeni tanıştık, daha bilmem ne, daha işte ayrı dünyalar insanıyız. Çünkü neden? Aranızda ölümsüz bir ruhsal bağlantı var.
Evet, burada bakın dedim ya masanın üstünde bekleyen işler var. Planı, programı, notları önüne almış diye. Şu an için bir strateji doğrultusunda kendine göre çok yavaş demiştim hatırlarsanız arkadaşlar. İlerlemeye çalışıyor olabilir. Size gelme planları yapıyor bu kişi. Çünkü mesafeler bu duyguları öldürmüyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bakar mısınız? Zaten ruh eşi bağlantımız vardı. Ve şimdi de ikiz alev arkadaşlar. Bu kişi ay ve güneş gibisiniz. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. 2, 2, 22 bakın. Bu bağlantıyı çok kuvvetli hissediyor. Bakmayın sakin limanlarda olduğuna şu an için. Bu bağlantı çok kuvvetli. Aynı zamanda da yorucu ve yıpratıcı belki de. Belki de o yüzden işte uzak durmaya ihtiyacı var şu anda. Dengesi şaşmış. Bakın yargı. Ama bakın güç dengesi. Görüyor musunuz? Yani burada mesela ona güvenmenizi istiyor. Geldiği zaman ona ön yargıyla yaklaşmamanızı istiyor. Onunla ilgili yargılarınızın pozitif olmasını istiyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Onun da sizi istediği kadar sizin de onu isteği olmanızı istiyor yargılarınızda, kararlarınızda, onunla ilgili düşüncelerinizde. Hatta geçmiş olan işte kırdıysa sizi, tamam gelsin ama siz de kabul edin. Yargınız bu yolda olsun. Böyle istiyor, bekliyor yani. Bakın size bakınca çok büyük bir değişim ve dönüşümden geçtiğinizi görüyor. Ne bileyim işte ayrıysanız zaten çok güzel iyileşiyorsunuz. Yeni sayfalar, yeni döngülere doğru ilerliyorsunuz. Onu unutmuşsunuz, artık ne bileyim istemiyorsunuz, aramıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz. Belki dış görünüşünüzde değişiklikler yapmışsınız. Her anlamda, pozitif anlamda geçmişiniz olmasa da gelişime açık, sürekli değişim ve dönüşüme, pozitif enerjilere açık, potansiyeli yüksek birini görüyor olmakla birlikte yine çoğunluk olarak bir şekilde bir geçmiş ve diyorum ya sizde çok pozitif anlamda bireyselliğinizle ilgili dönüşümlerin olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bakın kararsızlıktan gelemiyor. Ne demiştim? Gidiyor ama gözü arkada. Bakın. Görüyor musunuz? Burada da giden biri var. Burada da arkada kalan biri var. Bu kişi arkadaşlar gitmiş yani ama dedim ya işte hem giderim hem ağlarım. Gidiyor ama gözü arkada. Mesafeler var ama gözü arkada. Çünkü ne yapacağını bilemediği iki arada bir derede zaten kafası çok çelişik demiştim. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Ama tek bildiği birleşmek ve kavuşma isteği. Ama önce bir ruhunu onarması lazım bu kişinin.
Bakın şifacı kadın ve sadakatle birlikte. Bu kişi aranızdaki enerjiyi şifalandırmak istiyor. Bu kişi hadi bir büyüklük yap beni affet demek istiyor. Bu kişi hadi beni geri al hayatına, hatalarıma rağmen beni affet, şifalandıralım, sana sadakatimi sunayım, bir şeyleri düzeltmeme izin ver diyor aslında bakın. Ve iyileşmek istiyor. Sizinle yeni bir sadakatin olduğu, özverinin olduğu, karşılıklı alma verme durumunun olduğu bir şifalanma enerjisinde olmak istiyor arkadaşlar. Bakın aşk. Allah'ım ya Rabbim, ben ne dedim size? Galiba sana aşık oluyorum çıktı son sırada ve ölümsüz aşk dedim. Görüyor musunuz? Son sırada aşk. Bunun üstüne bir şey söylemeye gerek var mı arkadaşlar? Bu kişi aşk, sevgi, hoşlanma, aşk. Bu duyguları gerçek ve derin anlamda sizinle ilgili çok kuvvetli bir şekilde hissediyor. Zamana ve mesafelere rağmen. Tamam mı? Bu hayatta yeni karşılaştıysanız da bu duyguların farkına varıyor. Tamam mı? Ne kadar önemli, değerli olduğunuz. Ha, stratejik hareket etmeye çalışıyor kendine göre. O ayrı. Ama aşk stratejiden anlar mı? Yani işe yarar mı yaramaz mı? Orası ayrı bir olay. Ama duyguları çok gerçek ve doğru olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.